44 yıl sadece bir takım çalıştıran teknik adam. Futbolculuk kariyerinin tamamını Auxerre'de geçiren GUY ROUX, futbolu bıraktığı 1962 yılında eski kulübünün teknik adam aradığını duyar ve bu arayış için kulübüne bir mektup gönderir. Gerekirse ayakkabı temizlerim, bana lütfen teknik adamlık için bir şans verin. Çünkü teknik adamlık onun en büyük hayallerindendir. Ki en düşük maaşı bile kabul edeceğini söyleyen Roux göreve kabul edilir. Roux teknik adamlık koltuğuna oturduğu henüz ilk yıllarda farklı birçok metot uygular ve futbolu konusunda kulübü bir adım öteye taşır. Yıllar geçtikçe de onun güzel oyunu karşılığını almaya başlar. Auxerre 70'li yıllarla birlikte amatör kümeden alt profesyonelliklere çıkarken beklenmedik bir başarıya imza atar. 20 yıllık bu birlikteliğin ardındansa Roux ve Auxerre emeklerinin karşılığını önce 1979 yılında Fransa Kupası'nda final oynayarak, daha sonrasında ise 1980 yılında tarihinde ilk defa Lig 1'e çıkarak alır. Ancak peri masalımız henüz burada başlıyor. Çünkü onun altyapıdan şans verdiği birçok oyuncuyla 1993 yılında UEFA Kupası'nda yarı final oynayan kulüp, yıllardır üzerine koymanın meyvesini 1995-96 sezonunda Lig 1'de şampiyon olarak alıyor. Bu sezonun bir yıl sonrasında ise Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden kulüp, Devler Ligi'nde çeyrek final oynayarak yine beklenmedik bir başarıya imza atıyor. Ancak tarihi başarılarının ardından sonra bir süre daha üst sıraları zorlayan ekip, yıllar geçtikçe şampiyonluk mücadelesi konusunda eskisi kadar güçlü gözükmezken, 2004-2005 sezonunda ligin 8. sırada tamamlanması ve kazanılan Fransa Kupası'nın ardından 44 yıllık teknik adamı GUY ROUX'a veda ediyor. GUY ROUX 44 yıllık görev süresi boyunca Eric Cantona, Laurent Blanc, Djibril Cissé, Mexes gibi futbolcuları dünya futboluna armağan etti. Ki onun takıma bağlılığı öylesine büyük bir takdir gördü ki dönemin en büyük menajerlik oyunu olan Championship Manager Fransa'da GUY ROUX menajer olarak çıktı. Teknik adam son olarak 2007 yılında Lens'la sadece 4 maçlık bir deneyim yaşasa da belki de o hiç yaşanmaması gereken bir birliktelik. Amatördeki küçük bir kasaba takımını önce Fransa'nın en tepesine, ardından da Avrupa'nın en büyük arenasına taşımak.